Kışla birlikte görüntü gördüğünüz gibi biraz daha soğuk, biraz daha mavi. Kusura bakmayın. Bu bir efekt değil. Normal havanın görüntüsü böyle. Herkese Fatih'in Otomobilleri YouTube kanalından selamlar. Bu hafta yanımda B M W markasının E yirmi dört kasa koduyla ürettikten sonraki ilk nesli olan efsane E altmış üç kasa kodlu M altı Coupe yer alıyor. Bu otomobilin biliyorsunuz o dönemki E altmış kasa kodlu beş serisiyle M beş ile aynı V on beş litrelik motora sahip. Böyle efsane güzel bir sesi var. Bizim otomobilimiz de gördüğünüz gibi Black Mamba, simsiyah, böbreklerine kadar siyah. Çok severim. Her neyse, çok fazla lafı uzatmadan bu otomobille alakalı bu hafta kanalda sizlere işte tarihçesi, ondan sonra performansı ve hissettiklerine dair birçok şey anlatma fırsatı bulacağım. Tabii ki siz de tahmin edersiniz ki Osman da videoya dahil olacak önümüzdeki dakikalarda. Her neyse, ben çok fazla lafı uzatmadan sizlere hemen kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanala abone olun demeden kimsenin abone olmadığını fark ettim. Arkadaşlar, abone olup destek verip kanalı büyütmeme yardımcı olabilirsiniz. Yemin ediyorum on saniyeden fazla zamanınızı almaz. Hazır aracın dışındayken tasarımına geçmeden önce hafifçe bir tarihçesinden bahsetmek istiyorum. Almanya'da Dingolfing fabrikasında, B M W'nin Dingolfing fabrikasında üretildi bu otomobil. iki bin beş ile iki bin on bir yılları arasında üretildi. Yani, e, E yirmi dördü bu altı serisinin içine koyarsak bu otomobil aslında ikinci jenerasyon altı serisi oluyor. Ondan sonra tabii ki yeni jenerasyonlar oldu ve günümüzde altı serisi yerini sekiz serisine bıraktı. Böyle büyük otomobillerle alakalı benim her zaman hem büyük hem hızlı olmasından ötürü biraz böyle kaygılarım oluşmuştur. Hep korkmuşumdur gazlarken falan. Ulan sonuçta büyük araba nasıl tutacağız, tutamayacakmışım gibi gelmiştir bana. Ama böyle otomobillerle zaman geçirdikten sonra aslında bu otomobillerin gücü o kadar dengeli bir biçimde gövdesinin her yerini dağıttığını anlıyorsunuz ki hani kontrolü o kadar kolay oluyor diyebilirim.
Aslında bu otomobilden dünya genelinde on beş bin adede yakın olarak e, üretilmiş olduğunu e, okumuştum. Ama tabii on beş bini biraz geçer. Yani on beş bin ortalama diyebilirim. P dört yüz ve P beş yüz denilen iki farklı motor kodu bulunuyor. Bu motor kodları dört yüz ile beş yüz ile aslında motor gücünü veriyor. Bizim otomobilimizde beş yüz yedi beygir güç üreten motorlu olan versiyondan, yani Türkiye'ye daha çok beş yüz yedilik bu P beş yüz denilen e, motorlu olandan geldiğini söyleyebilirim. Ama bir yanlışım varsa düzeltebilirsiniz. Bizim otomobilimizde S M G üç denilen, yani otomatikleştirilmiş manuel şanzıman yer alıyor. Bu şanzıman biraz daha böyle e, geçişlerde kendini daha çok hissettiriyor. Tamam hızlı, biraz daha böyle sarsıntılı falan ama e, hani çok konforsuz veya çok rahatsız diyemem. Çok güçlü, çok kuvvetli motorlara, çok yüksek güç üreten motorlara dayanıklı bir şekilde üretilmiş bir şanzıman. yedi ileri diyebilirim. Kaydırma maydırma yapmıyor ama arkası geliyor arabanın. Arkasını gelirken falan güzel tutturuyor sizi. S M G üç şanzımanın haricinde Amerika'da bir seri, yani böyle bin adet olmamasına rağmen bir dokuz yüz yetmiş dokuz yüz seksen tane altı ileri manuel şanzımanlı versiyondan da görebilirsiniz. Türkiye'de bundan var mı yok mu emin değilim. Varsa yorumlara yazabilirsiniz mesela. Yani tarihçe dediğim kısım bu kadardı. Yani böyle ufak tefek bildiğim, önüme çıkan, hoşuma giden güzel bilgileri size anlattım. Şimdi gelin bir de tasarımından bahsedeyim. Dışarıdan baktığınız zaman tamamen simsiyah, zehir gibi bir makine. E zaten B M W'lere siyah benim gözümde çok yakışıyor. O yüzden bu otomobile de çok yakıştığını söyleyebilirim. Dışarıdan hatta şöyle biraz daha ışığın olduğu kısma geçtiğimde otomobilin en başta, ilk etapta söyleyebileceğim tek şey çok büyük gözüküyor olması. Biraz önce de söylediğim gibi çok büyük otomobillerden çekindiğim için biraz beni korkutuyor. on dokuz inç jantlarımız var. M altı jantları siyah renge boyanmış, e, orijinal renginde değil. Onun haricinde arka tamponda bir ek karbon fiberimiz var. E, difüzör tarafında. Yan taraftan şöyle bir baktığınızda bizim otomobilin alçak olduğunu fark edeceksiniz. K W e, coilover'larımız var. Varyant iki mi, varyant üç mü ondan tam emin değilim. Ama şunu söyleyeyim size. Sert. Ha böyle çok lanet bir sertlik yok ama sert yani. Ondan sonra gelin çok fazla yan tarafta oyalanmadan bir de arkasına bir bakalım. Ama bu jantlar ve şu disklere bakar mısınız abi ya? Bu bir de arka disk yani. Şaka gibisin şaka. Tabii biraz eksikleri olan bir otomobil. Arkaya baktığınız zaman en çok dikkatinizi çeken şey işte şu biraz önce de bahsettiğim karbon fiber egzoz difüzörü eklemesi ve eliptik şekilde olan egzozlar. Egzozlarımız farklı. V on makine, çok güzel bir egzoz sesi var. Onu da hemen aralara atarım, dinleriz. Arka tarafta durum bu şekilde. Güzel geniş bir bagajı var. <laughs> Aileler için <laughs> çok komik falan filan değil tabii ki. Çok fazla lafı uzatmadan gelin bir de içine bir bakalım. Işık kaçıyor abi, ışık kaçıyor.
Şöyle kapıyı açtığım zaman hemen sizi bu üç kollu dönemin efsanesi M direksiyon karşılıyor. Vites kulakçıklarımız gördüğünüz gibi artı eksi olarak orada. M otomobillerine özel olan gri renkli vites çerçevesi ve etrafında işte Power, D S G ve E D C tuşları yer alıyor ve vites kolumuz. Hemen arkasında iDrive'ımız var. Deri koltuklarımız var. M altıda da bir zahmet olsun. M altı alüminyum eşiklerimiz çok şık. Şöyle bir içine geçeyim. Ya ben çekim yaparken rahat etmek adına koltuğu biraz öne almıştım. Biraz sıkış tıkış ama yani gayet iyiyim. Ya içinde kendinizi dışındaki kadar, yani dışarıdan baktığınızda gördüğünüz büyük bir otomobildeki kadar hissetmiyorsunuz. Elinize oturuyor, arkası çok rahat geliyor. Geldiği zaman kontrolünüz kolay ama tabii ki güçlü bir makine, hükmetmesi zor bir makine. O yüzden maksimum seviyede dikkat etmenin faydası var. Hemen şöyle size gösterge tablosunu göstereyim. Gördüğünüz gibi üç yüz otuz kilometre. Bunu tabii ki E altmış M beşten de hatırlarsınız. Vites kulakçıklarımız çok iyi. N B T denilen büyük bir ekranımız var burada. Anahtar takılı değil, düğmeye basıyorum, açmaya çalıştırıyorum ya. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra klima kontrol ünitemiz, C D, D V D ROM'larımız, koltuk ısıtma, lastik basınç, park sensörü, koltuk ısıtma gördüğünüz gibi. Ya arka tarafından bahsedeceğim ama arka tarafı bizi pek ilgilendirmiyor. Ben bu otomobilin arkasına geçmektense çok fazla zaman kaybetmeden yola çıkıp ben size otomobilin sürüş hissinden ve motor performansından bahsetmek istiyorum. Ayrıca sürüş esnasında da o güzel V onun egzozlu olan sesini duyurmak istiyorum size. Gürül gürülüz be. Ey maşallah ya, ey maşallah. Dışarıda da bahsettim, arabada coilover var. Ve yerlerdeyiz yani. Altını üstünü sürtmek istemiyorum. Öyle geliyorlar. Yani bu kiralık araba kullananların da garip bir kafası var. Ben anlamıyorum ya. Neyse arkadaşlar. M altı gerçekten çok farklı bir sınıf. Çok farklı bir dünya. Neden böyle söylüyorum? Şöyle söyleyeyim. Premium sınıfta yer alan B M W'nin süper spor markalarla rekabet edebileceği potansiyelde bir otomobil bu.
Dışarıda da anlattım. V on silindirli beş litrelik bir motoru var. Atmosferik, çok severiz. Yani çok seversiniz. Ben de severim. Yok demem. beş yüz yedi beygir güç ve dört yüz elli Newton metre tork üretiyor. yedi ileri otomatikleştirilmiş manuel şanzımanı var. Bu S M G üç diye geçen daha yüksek torka dayanıklı, daha kolay konfigüre edilebilen, daha performanslı çalışan bir şanzıman bu. Gerçekten otomobil dışarıdan bakıldığında böyle heybetinden dolayı kullanıcısını korkutuyor. Çünkü böyle büyük otomobillerin ve böyle güçlü otomobillerin nerede ne yapacağını tahmin edemeyebiliyorsunuz. M altı da bunlardan bir tanesi. Ama B M W'nin her zaman driving pleasure dediği bu keyifli bir sürüş konusunda kendini ispat etmiş olması ve özellikle böyle büyük otomobillerde de, özellikle M otomobillerinde de yüzde elli yüzde elli ön arka biçimde ağırlığı dağıtması böyle otomobilin kontrolünü arkadan itişli bir otomobilden ziyade daha çok dört çeker bir otomobilmiş haline getiriyor. Bizim aracımızda dışarıda da anlattım. Hep de aynı şeyi söylüyorum. Dışarıda da dışarıda da. Farklı bir egzoz var. Egzozun ne olduğunu bilmiyorum ama güzel bir egzoz var. Gürültülü bir egzoz var. Bir süre sonra içinde duramıyorsunuz. Süspansiyonlarımız coilover ve özellikle böyle zıplamalı yollarda kendi şeyiyle birlikte, e, sertliğiyle birlikte işinizi zorlaştırıyor. Ama tabii ki viraj performansının çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi. Şanzımanın yapısından kaynaklı olarak lastikleri kestik be. Şanzımanın yapısından kaynaklı olarak özellikle üst devirlerde vites değiştirdiğinizde sanki böyle sırtınıza sopayla vuruyorlarmış gibi oluyor. Bu tabii ki şanzımanın çalışma biçimiyle alakalı ve çok kuvvetli bir şanzıman olduğunu da söyleyeyim.
bin yedi yüz on kilogram ağırlığında bir otomobilden bahsediyoruz. Gerçekten şimdi bu tabii ki motorun hacminin büyüklüğünün de ağırlığa olan etkisiyle alakalı. Tavanımız karbon ve bu karbon fiber tavan E kırk altı M üç C S L'in, e, tavan yapısıyla çok benzer. Hatta aynı bile olabilirler. Tam net değilim ama. Bu bin yedi yüz on kilogram ağırlığındaki kütleyi bu motor ve şanzıman dört buçuk beş saniye aralığında sıfırdan yüz kilometreye ulaştırıyor. Günümüzde bu rakam biraz böyle ya yavaşmış gibi addedilse de dönemine göre, bu iki bin beş ile iki bin on bir yıllarına göre oldukça iyi, oldukça kısa bir zaman olduğunu söyleyebilirim. Yani keyfini sürmekten başka bu otomobille yapabileceğiniz başka bir şey benim aklıma gelmiyor. Çok güzel ele oturuyor, çok güzel gidiyor. Yakıyor tabii ki. Yani beş litre V on makineden bahsediyoruz. Bu otomobil bırakın yaksın abi. Ama durması, yol tutuşu, ya ben şunu bekliyordum açık söyleyeyim size. Geçtiğimiz haftalarda bir M üç koyduk, ee, Osman'la beraber, Ukrayna'dan gelen bir arkadaşımın arabası. O araba mesela bana daha sert ve daha yorucu gelmişti. M altıyı kullandığımdan beridir ya M altının daha kolay kontrol edilebilir, daha kolay sürülebilir bir otomobil olduğunu anlayabilirim yani şey söyleyebilirim. İnşallah bu seslerin hepsini kaydediyordur. Öyle tahmin ediyorum. Osmanlıların arabası almaya karar vermişler. Bizde tabii ufak tefek eksikleri var. Özellikle kozmetik anlamda ufak tefek eksikleri var. Ee, bazı noktalarda birkaç şeye müdahale edilmesi gerekiyor. Kullanıp kullanmayacaklarına göre bu eksikleri gidereceklerini tahmin ediyorum. Eğer giderilir ve belirli bir e, kondisyona getirilirse otomobille bir vlog videosu çekebiliriz diye tahmin ediyorum. Bir aksilik olmazsa. Ama şu anki haliyle de gayet memnun edici. E, gayet sorunsuz bir şekilde işinizi görecek bir otomobil diyebilirim. Şimdi Osman'a bazı ayırdığım, Osman'la konuşmak istediğim konular var. Onlara gelmeden önce bahsetmek istediğim şeylerden bir tanesi bu otomobilin fiyatları. Biliyorsunuz bu ikinci nesil bir Tabii şanzıman öyle D K G gibi lap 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 geçmiyor. İkinci nesil bir M altı ve bu otomobilin ikinci el fiyatları bin altı yüz, bin yedi yüz, yani bir milyon altı yüz, bir milyon yedi yüz bin liralardan başlıyor. iki buçuk üç milyona kadar gidiyor diyebilirim rahatlıkla. Tabii bu fiyatların belirleyici olmasında otomobilin temizliği, kilometresinin yüksekliği, alçaklığı başrolde oynuyor. Çok güzel, çok keyifli. Yani yüksek hacimli motorlu bir otomobil kullanmak gerçekten ekstra keyif veriyor insana. Çünkü normal hayatta ben bir de biliyorsunuz bir dört T S I Golf kullanıyorum. Nereden nereye, kimler kimlerle birlikte yani. Ee, çoğu zaman şöyle bir şey duydum. Ondan da bahsedip daha fazla, e, lafı uzatmak istemiyorum. Özellikle yüksek hacimli, yüksek silindir adedine sahip olan motorları sakin kullandığınız zaman yakıt tüketimlerinin çok düşük olduğunu görebilirsiniz diyorlar. Ve bu otomobilin de on nokta dokuz on bir gibi bir, e, yakıt tüketim verisi var. Ben pek inanmadığım için onu paylaşmak istemedim ki yani benim böyle bir otomobilim olsa, ben buna sahip olsam, gündelik kullanıyor olsam veya haftada bir kullanıyor olsam bile kesinlikle o yakıt tüketim verilerini yakalayacak, e, şekilde hareket etmem. Bu otomobille de çok fazla zaman geçirmediğim için ne kadar yakıt tüketiyor, ne kadar yakıt tüketmiyor net bir şey diyemiyorum. Yani yakıt tüketiminde ne kadar değişiklik olur, ne kadar tutarlılık olur bir fikrim yok. Ama şu egzozun parmaklanmasıyla birlikte sesin, zaten bu motorun sesi inanılmaz güzel. E altmış M beş sever kardeşlerimiz bilirler, çok yakından tanırlar bu otomobilin sesini. Az sonra bir tünelden geçtiğimde orada da bir dinleteceğim size, bakalım neler oluyor. Geldik.
Ya bu arabanın sesinin burası öz. Demir bir borunun içinden gelen ses gibi. Gerçekten enfes.
Yine hızlı bir güne merhaba dedik.
Ne yaptın? Hepsini açtın mı?
Ne varsa basıyorum hacı ben biliyorsun.
Tutabilecek mi oğlum?
Deneriz. Hacı yeni arabamız diyorduk ya, hızlı bir araba alalım.
Kanka güzel makine. Süspansiyonları sert. Onları bir ayarlat bence.
Hacı yeni aldık. İşte daha var var.
Daha eksikleri var. Bahsettim ufak tefek eksiklerinden ama çok güzel araba ya.
Var var.
Kanka ben hep korkuyorum böyle arabalardan biliyor musun?
Niye?
Büyük ya.
Hacı güzel dönüyor her yerden ya.
Baksana abi.
Her yerden dönüyor ha baba.
Yukarıya kadar bağlayacağım mı? Alıyor muyuz üç yirmiyi?
Yok lan.
Kardeşim benim ya. Seviyorsun bu arabayı be.
Eskilerden kim kaldı hacı?
Sen yukarıya kadar böyle giderim diyordun.
Çıkıyordum ha. E otuzda gidiyordum ya.
otuz altı be.
E otuz vardı ya yeşil.
kırk altı ile. Yeşil ha o. Onda ne vardı lan üstünde onun?
yedi otuz beş motor vardı.
yedi otuz beş motoru ne beyler? Siz kodunu bilirsiniz, yazabilirsiniz gençler. O üç yüz sekiz G T I kanka. Saplar biliyorsun.
Ha, hemen.
Abi bunun şanzımanı kötü şanzıman biliyorsun. S M G bu. Otomatikleştirilmiş manuel şanzıman aslında.
Hı.
O e, geçen kullandığımız M üç gibi D K G yok. Çift kavrama yok bunda. Rezalet makine.
Yok be abi, güzel ya.
Ya tabii lan güzel. Benim öyle dediğime bakma sen. Vergisi ne kadar kanka?
Hacı yolumuz yok, yolumuz ya. Hacı hiç biliyorsunuz böyle arabalara vergi, benzin <laughs> bakmıyoruz. Alıyoruz. <laughs> Keyif yapıyoruz.
Osman'ım.
Bilmiyoruz hacı bu araba. Bir hafta oldu işte.
Aha.
Bir hafta dükkanda. Bir kere gazladık.
İki. Dün bende.
Dün sen neydi? Bir kere gazladık. O kadar. Yani yandı.
Motor ışığımız yine yanıyor kanka. Seversin. Yalnız bugün şey geldi başıma. İkinci viteste bir oturdum. Oo, oo, oo.
Geliyor arkası. Hemen geliyor yani.
Çok iyiydi be.
Bir de arıza var arabada. Bobin patladı dün. Geçen akşam Ömer abi yine bir iyi sıktı. Sıkınca bobin patladı büyük ihtimal.
Vay kardeşim. Ömer abim sıkar.
Bobin değişmesi lazım. Yürümüyor araba yani. Randımanlı değil.
Öbür türlü amcaoğlu.
Anlat kanka, ben hani her zaman konuştuğumuz şeyler sende.
Hacı biz böyle arabaları seviyoruz biliyorsun. Bizim her zaman bir tane hızlı arabamız olması lazım dükkanda.
Hepimiz seviyoruz. Evet.
Biz de biliyorsun o işlere Ömer Bey bakıyor.
Sezen ne yapıyorsun Sezen?
Ömer Bey bakıyor o işlere.
Hı.
O da bu arabayı buldu aldı.
Hayırlı olsun. Kanka bu arada S sekiz olmuş, gördüm.
Allah razı olsun. Oldu he, S sekiz oldu.
Beyler bir S sekiz videosu da yapıştırırız.
Şimdi S sekizde bununla çıkacağız, rolling yapacağız. Cumartesi akşamı.
Aa, o da V on kanka. Ama o turbo kanka, buna saplar.
Ha, ikisi de bakacağız.
Buna saplar, rezil olursun.
Acaba bu üç yüz otuzu çeviriyor. O arabada da iki yüz seksende kesici varmış.
Çevirir.
Arabanın sahibinin söylediğine göre.
Ha, bilmiyorum.
Şimdi onu ben yazılımla kesici çıkartacağım.
Yazılım yap kanka ona.
Bir yola çıkacağız, bakacağız.
Ama şöyle söyleyeyim sana, o araba bundan daha çabuk hızlanır. O bir de dört çeker abi.
Hacı bu da oturuyor. Yani ne fark eder abi?
Bu da oturuyor da o dört çeker kanka. Gerçi sıfırdan dikmeyeceksin.
Sıfırdan kalkmayacağız ki.
Osman, egzoz ne var bunda? Bir parmak operasyonu var. Sen de bilmiyorsun sanırım ama.
Hacı yine vallahi arabayı bilmiyoruz.
Çok patır kütür egzoz.
Var ha.
Ama bir süre sonra mide bulandırıyor kanka. Sesi çok fazla geliyor yani, haberin olsun.
Hacı sen çevirmedin. beş binde kesiyorsun.
Bir, tabii bir de çeviremedim yani.
O yani yedi sekiz binde yırtıyor kendini.
Yırtar, yırtar.
Yırtıyor kendini.
Kanka zaten bu motorun sesi çok güzel. O E altmış M beşlerde de ses nasıl abi? Efsane yani. Aynı makine.
Şimdi aracı, bu arabanın kronik sorunlarını bahsedecek olursak, ee, motor kırıyor. <laughs> Duyduğum kadarıyla. İnşallah bize kırmaz.
Kanka evet, onu ben de duydum.
Evet.
Elinizde kalır diyen çok oldu dünkü storylerden sonra.
Çok oldu. Hele bize herkes onu söyledi. Dedi ki elinizde kalır, hayırlı olsun dedi.
Elinizde kalabilir, dikkat edin. Aynen, bunu ben de çok duydum. Neden olduğunu, ne olduğunu, ne bittiğini bilmiyorum ama. Sen daha iyi bilirsin. Bir de çok alçak kanka, her yeri sürtüyor altı ya.
Hacı bir elden geçecek işte.
Yani süspansiyonları bir yeniden bir ayar yapın abi.
Araba komple. Arkası hemen geliyor. Normalde devam edecek hacı.
Tabii.
Etmiyor.
Yaz.
Tam keyfinde bırakıyor araba şu an.
Evet. Var mı talep bu arabaya?
Şimdi hacı, hacı bu arabayı herkes almaz şimdi.
Alıyorlar mı insanlar?
Bu arabayı şey gibi, diğer arabalar gibi anlatıp işte öyle yapılır mı böyle yapılır mı denmeye gerek yok.
Evet.
Çünkü bu araba hani herkesin alacağı bineceği bir araba değil.
Değil, evet.
Bu araba keyif arabası. Alacaksın, işte gazlayacaksın. Evinin garajında duracak.
Ya kanka, Ferrari, Lamborghini kovalayacağın araba aslında bu.
Güçlü araba. Tabii canım.
Yani baktığında beş yüz yedi, yok yok beş yüz yedi beygir.
beş yüz kaç beygir? beş yüz otuz, beş yüz yedi beygir. E yazılım yapacağız işte biz ona.
Yazılım bir de çok da güçlendiren manyaklar da var. Direkt altı yüz elli yedi yüz beygir oluyor yani.
E yedi yüz yapmayız biz de. <laughs> altı yüzü zorlarız ama da altı yüz, altı yüz yirmi.
yedi yedi yüze zaten kendinizi öldürürsünüz kanka, gerek yok. Seni orman yolundan toplarız sonra.
Ve bu arabanın bakımını anlatmaya gerek yok.
Gerek yok.
Ee, şeyine gerek yok. Sadece biz bu ara hep dedik ya hızlı araba hızlı araba çekmeye devam edeceğiz.
Çok güzel M beşti gördün mü? Ya otuz dokuz. O da V sekiz.
Hızlı hızlı araba serisine devam ediyoruz böylelikle.
Yani devam ediyoruz. İnşallah e, takipçilerin de hoşuna gidiyordur, izliyorlardır diyeceğim de izlemiyorlar bu aralar.
İnşallah, inşallah. İzlemiyor herhalde. Bu aralar kimse bizi izlemiyor.
Neyse, sağlık olsun abi ya. Hayırlısı, Allah büyük yani.
Ee, şimdi mesela V on olduğu için var mı?
Bunda biliyorsunuz lan kalkış da var. Var olmaz mı? Bak bu şeyi ayarlıyor amcaoğlu.
Şanzımanın sertliğini biliyorum.
Hmm. Sertliğini ayarlıyor.
Kanka bu karbonlar gerçek karbon mu?
Evet. Değil mi?
Ta- tavan gerçek karbon.
Evet.
Tavanınız karbon. Kanka çok ağır be. bin yedi yüz on kilo bu. Neler yapılacak onları da anlat kanka.
Hacı bizim planımız şey. İçini komple boşaltacağız. Arka koltukları, ön koltukları sökeceğiz. Bir tane yarış koltuğu koyacağız.
Aha. Aha.
Ee, şu direksiyon karbon olacak şeyli.
Ha, vites şeyli.
Vites şeyli, göstergeli.
Işıklı. Aynen.
Yazılım. Bir daha egzozu değiştireceğiz. Güzel şey diyor. E, Mintek egzoz takalım dedi.
Miltek.
Mintek. Takı, onu takabiliriz.
Miltek güzel. Güzel egzoz. Var mı Miltek'in buna?
Jantları değiştirmeyi düşünüyoruz. Şu <laughs> bir kere e, basıklığından kurtulacağız arabanın.
Evet. Basık olması kötü kanka ya. Ulan teyzeyi gençleştirdin teyzeyi.
Lastikleri çok kötü.
Lastikler kötü değil mi? O yüzden de çok geliyor arkası.
Baksana nasıl şu an.
Şimdi kanka bunun bobinlerin hepsi mi değişecek?
Hacı normalde bir tane arıza veriyor. Bir tane değil ama ben büyük ihtimal hepsini değiştiririm. Bobinleri, bujileri hepsini değiştiririm ki. E, yürüteceğiz araba.
Aklı başına gelsin tabii.
Aklı başına gelsin araba ya. Ya bunu yürütmek için aldık biz. Binmek için değil.
Ses mes çok güzel ya. Ya o kadar olmuyor. <laughs>
Devirde olsa oluyor hacı. Çatıra patara gidiyor araba ya.
Tabii. Neredeydi bu araba? Bir yerdeydi.
Hacı şey değil bu. Ee, söyle. İzmit'te.
Ha, o Ömer abi söylüyordu İzmit'te araba falan diye.
Ee, evet İzmit'te.
Arkadaşında mıydı orada?
Evet. O da Hyundai servisi var galiba orada.
Ha, zaten Hyundai plakalıklı geldi araba.
Evet. O da bir tane Lambo aldı.
Aa.
Aventador.
Oo, ciddi misin lan?
Evet. Ömer'in de bunu.
Ulan Aventador mu aldı be? Allah kaza bela vermesin abi.
Amin. Çok kesiyor ya.
Yemin ediyorum midemi bulandırdın ya.
Sana ben bir şey mi? Acı yan yan gidecekse. Buna bir de cover yapalım. Cover mu neydi o? Ben yok her yeri yan döneyim ben.
Before after mı? Ha. Yapı...
Update ben şimdi bobinleri yaptıracağım ya.
Ha.
Bir video çekelim. Apache videosu. Sen beni arkadan çek, belki virajlara <laughs> yan gireyim çıkayım. Belki o zaman seyrederler.
Kanka yap vallahi da hani sonra arkadan şey gelebilir, ceza gelebilir.
Tünele yapıştır yapıştır geçtim ha.
Değil mi? Tahmin et. Kanka buralarda çok gazlama. Mit alır alacak bizi şimdi. Of.
Klasik.
Yürüyor be Arap.
Hacı aslında yürüyecek, yürümüyor.
Evet.
Beşten sonra yürüyecek araba. Tam dolduruyor kendini, araba girmiyor gitmiyor.
Evet. Evet. Ve zaten dokuz bin çeviriyor makine.
Sevdin mi arabayı?
Kanka düzgün olsa, ben süspansiyonları çok sert geldi. Öbür türlü çok kolay. Direksiyonu falan çok iyi. Mesela kontrolü falan çok güzel arabanın ama şey e, süspansiyonları çok sert, çok alçak.
Kontrolü de güzel.
Egzoz mide bulandırıyor bir süre sonra. Of. Başka bir sıkıntım yok yani. Bir de işte beş bin devire çevirtmiyor, üstüne çıkmıyor.
Üstüne çıksak güzel olacak. Üstüne çık.
Evet. Osman'ım eline koluna sağlık, ağzına sağlık kardeşim.
Evet. Ne demek Fatih'ciğim? Senden ne kadar.
İnşallah güzel.
Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, desteğinize ihtiyacımız var.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Var.
Bu aralar daha çok var. İnşallah destek yaparsınız. Çok teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Bir sonraki videoda
Görüşmek dileğiyle. Bu yarın mı çıkacak?
Allah izin verirse pazar günü kanka.
He.
Bu pazar yayınlar. Of bak düğmesi var.
Yılbaşı pazarı var.